Selamünaleyküm değerli arkadaşlarım. Dersime hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu sahih fiil olacak. Hatırlarsınız daha önceki derslerimizde Aksam-ı Seb'a diye bir bölümden bahsetmiştik. Aksam-ı Seb'a neydi? 7 çeşit fiil demekti. Yani içerdiği harflere göre fiiller çeşit çeşit olabiliyordu arkadaşlar. Bu 7 çeşit fiil neydi? Sahih, misal, ecvef, nagız, lefif, muzaf ve mehmüs fiildi. İşte tek tek böyle üzerinden geçecek olursak sahih fiil örneğiyle devam edelim. Önce sahih fiil ne demekmiş onu bir görelim. Daha sonrasında da diğerlerine gireriz arkadaşlar. Sahih fiil ve huvellezî leyse fî mukabeletil fâi vel ayni vel lâmi harfun min hurufil illeti vel hemzetu ve tev'ayfu. Ne demek yani? Ve huvellezî, bu fiil öyle bir fiildir ki, o öyle bir fiildir ki leyse olmadı. Nerede? Fi mukabeletil fâi, fael fiili mukabilinde. Yani fael fiili, lamel fiili, aynel fiili ne demekti arkadaşlar? Ona bir girelim. Şöyle fiilimiz var. Kef. Ketebe derken burada kef fael fiili, yani ilk harf. T aynel fiili, B de lamel fiili. Yani bunları bu şekilde hani ayrım yapabilmesi için harfleri sıralaması arkadaşlar. İkinci harf aynel fiili, üçüncü harf lamel fiili. Yani lamel fiilinde üçüncü harfinde demektense lamel fiilinde diye tabir edilmiş. Tabii ki biz bunu üçüncü harf, ikinci harf olarak da söyleyebiliriz. Fael fiili, aynel fiili ve lamel fiili. Fi mukabeletil fai, fael fiili mukabilinde yani fael fiilinde, vel ayni, aynel fiilinde, vel lami, lamel fiilinde ne olmaz? Harfın bir harf. Neden? Min hurufil illeti, illet harflerinden. Daha sonrasında yine vel hemzetü, hemze ve tev'ayfü, şedde. Min hurufil illeti derken hangi harflerden bahsediyor? Vav, ye, elif. Yani illet harfleri dediği değişime uğrayabilen harfler arkadaşlar. Değişime uğrayan derken yani bazen düşebilen, bazen başka bir harfe dönüşebilen harflerdir arkadaşlar. Örnekleriyle inşallah misal fiilde, ecvef fiilde, işte diğer nagıs, lefif bu fiillerde ayrımlarını yapacağız inşallah arkadaşlar. Tek tek üzerinden geçeceğim. Tekrar edelim. Ve huvellezî leyse fî mukâbeletil fâi vel ayni vel lâmi harfun min hurufil illeti vel hemzetu ve ted'îfü. Fail fiilinde yani birinci harfinde, ikinci harfinde ve üçüncü harfinde, yani hiçbir harfinde illet harflerinden bir harf hemze ve şedde olmayandır arkadaşlar. Örneğimizi verelim. Halaga yahlugu. Ha'ya bakıyoruz. Herhangi bir harf yok. İllet harflerinden vav, ye, elif yok. Lam, vav, ye, elif yok. Ga, lam, vav, ye, elif yok. Yani herhangi bir değişikliğe uğramaz arkadaşlar.
Nasıl ezberlersek Nasara'yı, Ketebe'yi, Halaka'yı aynı şekilde bütün gelen sahih fiilleri aynı kalıp üzerine ezberlediğimiz kalıp üzerine çekebiliriz. Bunda sıkıntı yok. Sahih fiilin böyle bir güzel özelliği var. Zaten önümüze çıkan çoğu fiil de sahih fiil olacak arkadaşlar. Yani fiillerin neredeyse %50'sine yakını tek başına zaten sahih fiildir. Ama tabii ki de yani biraz zorlaştıkça da zaten mesela atıyorum lefif fiilde hem ilk harf hem üçüncü harf veya da işte 2 ve 3 de olabiliyor. İlletli harf olacak arkadaşlar. Bunlar da zaten çok az görülür ama görüldüğünde de bayağı bir zorlayabilir arkadaşlar. Bunları inşallah göreceğiz. Hepsini teker teker böyle çekimlerini göstereceğim. Her sahih fiil aslında birer salim fiildir arkadaşlar. Şimdi salim fiil ve sahih fiilin ayrımını yapmak için özellikle böyle yazdım salim fiil diye. Çünkü çoğu yerde salim fiille sahih fiil karıştırılabiliyor. Salim fiil neymiş? Sahih fiil, mehmüs fiil ve muzaf fiil de hepsi aslında salim fiildir. Ancak mehmüs fiil ve muzaf fiil sahih fiil olamıyor arkadaşlar. Sebebine gelelim. Sahih fiili diğer ikisinden ayıran özelliği sahih fiilin bütün bablarda aslını korumasıdır. Muzaf fiiller şedde sebebiyle idgama uğrar ve asıl harfleri kalıp dışına çıkar. Örneğini göstereceğim. Yine mehmüs fiillerde tahkik, teshil, iptal ve hazıf gibi durumlar bulunduğu için değişime uğramaktadır. Örneğini verelim. Medde aslında mededeydi. Burada iki tane dal üst üste bulunduğu için burada bir işte idgam oldu. İdgamdan dolayı aslını kaybetti arkadaşlar. Yine enzertehum derken burada işte bazı kıraatlerde özellikle enzertehum diye okumalar bulunuyor arkadaşlar. Yine e'cemiyün derken burada e'cemiyün ya da biraz ikinci hemzeyi yumuşatarak e'cemiyün gibi okuyuşlar mevcuttur arkadaşlar. Bundan dolayı mehmüs fiil ve muzaf fiil birer salim fiildir. Ancak sahih fiil değillerdir. Yani sahih fiil hemzeyi ve şeddeyi de bulundurmayanlara sahih fiil denilir arkadaşlar. Şöyle çekimini yapalım. Halaga yahlugu halgan, haligun mehlugun, lem yahluk lemma yahluk ma yahlugu la yahlugu len yahluga liyahluk, la yahluk uhluk la tehluk, mehlagun mihlagun, halgaten hilgaten, huleygun halgiyun hallagun ahlagu ma ahlagahu ve ahlik bihi gibi. Yine ketebe yektübü kitaben, katibün mektubun, lem yektüb lemma yektüb ma yektübü la yektübü len yektübe liyektüb, La yektüb, üktüb, la tektüb, mektebün, miktebün, ketbeten, kitbeten, küteybün, ketbiyün, kettabün, ektebü, ma ektebehu ve ektib bihi şeklinde çekimi yapılır arkadaşlar. Zaten diğer misal fiil, ecvef fiil ve diğerlerini gördüğümüzde sahih fiili daha iyi seçebileceğiz arkadaşlar. Çünkü burada herhangi bir değişikliğe uğramıyor ama bunun bir ve'ade fiili olduğunu düşündüğümüzde muzari'de direkt değişime uğradığını göreceğiz. Diğer fiillerde de aynı şekilde. Ancak sahih fiil tamamen aslını koruyabilen bir fiildir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de olsun, diğer hadis-i şeriflerde çoğu yerde zaten sahih fiillerle muhatap olacağız. Ama tabii ki çoğunluk sahih fiil olsa da %50'si, diğer %50'si diğer fiilleri barındırıyor arkadaşlar. Onun için diğerlerini de öğrenmemiz gerekiyor. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı dersler, hayırlı günler.